Ben teşekkür ediyorum zaten.
Adam adam dün sana üç puanı getirmiş. Sen adama diyorsun ki Livakovic'in gelmesi lazım. Ya bir kere tebrik etmeyi bil ya.
üç puanı tamam İrfan Can getirdi de bizim stoperlerimiz ne alaka? Mal mı onlar?
Ya sen ne diyorsun oğlum? Sen ne diyorsun ya? Siktir git lan sen bu takımdan.
Boş yapma lan.
Sıçtım sıvadım tamam
Arda gizli Beşiktaşlı.
Arda
eyvallah. Ben
İyi gün
atıldın.
özür diliyorum.
Arda atıldın.
taraftarı, iyi gün taraftarı.
Fenerbahçe Göztepe maçını izliyoruz.
Atıldın
Dediklerim için özür
Beşiktaş
Fenerbahçe'de atıldın.
diliyorum.
Antalya Spor maçını izledik.
Ya sen konuşma lan.
Çok sıkıcı, keyifsiz bir maçtı.
İşte benim videom.
Son dakikada da gol yedik, bir bir berabere kaldık. Bakalım bugün ne olacak Mümtaz Reis, ne diyorsun?
İnşallah beraberlik olur, bekliyorum. Ama yenilirse de bal
Tamam özür diledi arkadaşlar, özür diledi. Tamam sıkıntı yok.
kaymak olur.
Vallahi zor maç. Ben bugün skor tahmini yapamıyorum.
iki iki olabilir ama iki bir Göztepe galibiyeti şahane olur, şahane.
Aynı şahane olur şahane.
Kaymak olur.
Gollü olur diyorum ben, üç iki diyorum ama kimin kazanacağını kestiremiyorum. Bir tık, bir tık
Oha amına koyayım.
Nasıl biliyor ya?
Yuh kanka ama artık.
Yani gerçekten bu biraz şov olmuş. Harbi diyorum.
Abi Allah aşkına
üç iki mi dedi abi, ben duymadım.
Ama bir şey diyeceğim.
videoyu başlarken görüntülü ara ya.
Bir şey diyeceğim. Dün bu kardeşinizin ne dediğini hatırlıyor musunuz?
Ne dedin abi sen?
Rahat alırız dedin abi.
Ne dedi?
Ya Abdü yalan söyleme pezevenk.
Şaka yapıyorum abi. Şaka, şaka yapıyorum abi, şaka yapıyorum.
Dün dün ben ne dedim? Dün ben ne dedim? Bol gollü bir maç bekliyorum dedim. iki iki, üç üç, üç iki.
Ben de bunu dedim Arda'ya.
Ben hep oraları söyledim. Hep oraları.
Ben dört iki dedim abi.
İkiyi sonradan attı bak oraya.
üç ikiyi de attım arkadan.
Fenerbahçe gibi geliyor. üç iki Fenerbahçe alır diyeyim.
Maç üç iki diye.
Ay ay goz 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 tepeliyim şimdi.
Arkadaşlar videoyu beğenir, beğenirseniz çok mutlu oluruz. Like atarsanız ve destek verirseniz. Maçlarımız başlıyor. Bildiğiniz gibi Yarımada Futbol Kulübü'nü kurduk. on yedinin antrenörü benim. A takımının Mümtaz Reis. Bütün maçlar YouTube kanalında yayınlanacak ama bu kanalda değil, Cengiz Han Beller kanalında. O kanalı da takip ederseniz, bize destek verirseniz çok mutlu oluruz, seviniriz.
Var mı maç?
Dün Ahmet Kutucu'ya kırmızı kart çıkmadı sarıdan.
Abi beni al Cengizhan abi, ben Wonderkid'im ya.
Bugün Musrati'ye faul yapmadığı halde sarı kart verildi, ceza aldı. Baba var mıydı orada sarı kart Musrati'nin?
Apo yakınsın abi desin.
Yani.
Hadi be Romulo be.
Abi benim bilek
Romulo'dan gol bekliyorum, Romulo'dan. Benim aslan kedim hastalandı.
ya kıvara gibi.
Kadife kadife.
Bir haftadır baytardaydı.
Aga be.
Gençlik hastalığı geçmiş kedilerden ama yaşlı olduğu için kurtuldu. Çok iğneler oldu. Serumlar, antibiyotikler.
Geçmiş olsun.
Çok çekti evladım.
İki tane daha kedimiz vardı arkadaşlar.
Watch out!
Videolardan görmüşsünüzdür. Biri sarı sarı olan, o rahmetli oldu.
Ya
Allah rahmet eylesin.
Benim niye öldü işte yani?
baba ya böyle şey söyler rahmetli rahmetli oldu.
Niye öldü işte yani?
Öldü. Öldü kedi, ne diyecek? Dead mi diyecek? Dead.
Ha öldü yani. Ne yapalım? Bir tane de benim kucağımda yatırdığım yakışıklı vardı.
Müşterek oldu.
Bunun ikizi. O da iki ay oldu kayıp, o da herhalde ölmüştür. Son bu kaldı. Ona da bakıyoruz.
Gol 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 gol! Gol be, yapma be! Yapma be! Göz göz Göztepe. Şu sarı kelleyi ya.
<laughs> Bakalım
Aha!
Çek lan çek!
nasıl sevindi ya.
Vallahi koydular.
Gol be!
Çaktı ben.
Fenerbahçe'ye attılar.
Çakacak dedim sana. Çakacak dedim sana.
Göztepe bir sıfır önde. Şu an atıyorlar, bir sürü şey atıyorlar ha.
Çakacak dedim sana. Çakacak dedim sana. Ay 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 ay.
Çakacak.
Bir sürü şey attılar.
Ay. Hey aslanlarıma bak be.
Çakacak demiş sanırım. Ben öyle anladım.
Hey başımız be. Koçum benim be.
Galiba çakacak demiş.
Fenerbahçe üç sıfır geriye düşüyor.
Ay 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 ay. O sarı kafa var bir tane ortada. Cengiz Han, o adam çok iyi adam.
Adam üç dört tane iyi adamları var ya.
Bir başka açı.
Var var var. Nereden aldılarsa o adamı.
on altı numaradan bahsediyorsun sen, on altı numara.
Bu anın gol kalesini güçlendiren futbol sever.
Havasını söndürün Mourinho'nun. <laughs> İtalya'dan da kovalandın.
Ne oluyor Gulli'de ya?
Bu an bir sıfır skor.
Buradan da kovalanacaksın en sonunda. <laughs> Şimdiden yoluna yapıyorlar. Yolunu açıyor şimdiden.
Henüz beş şut.
Siz bu yirmi milyon euroyu Hatay'a gol atsın diye mi aldınız ha?
En-Nesyri. Dışarıya gönderdi topu.
Beş tane altı tane gol atsın diye Hatay'a aldınız öyle mi?
Allah'ın Nesyri'nin golü çok iyi.
En-Nesyri'yi. Ya hat-trick yaptı.
Ya bir de En-Nesyri diyor.
Adama gülerler. Sen yabancı takıma karşı hat-trick yap da göreyim bakayım hadi.
En-Nesyri.
Sesi kıstılar şu anda, Göztepe'ye büyük küfürler var.
Aa, En-Nesyri.
Deniz ceza sahası içinde.
Göztepe'ye şu anda otuz beş plakada
Attı çalımları.
Hadi be geliyor.
büyük küfürler var.
Haydi koydu.
Arka tarafa
Derken Göztepe geldi.
Koydu koydu geldi. Geldi.
Göztepe çizgiden çıkarttılar.
Yapma be yapma be yapma ya.
pozisyon. Araya giren Amrabat.
<laughs>
Çizgiden çıkarttılar. Dakika otuz beşi gösterdiğinde Kadıköy'de genç
Yapma be.
Vermedi top.
Fenerbahçeliler Göztepe'ye sövmeye başladı.
Amrabat. Bıraktı uzak. Bu kez Lehine topu payı.
Ama şu anda bu küfürler, ağzıma alamayacağım küfürler.
Duran paslarında isabetli bulamadı var.
Ay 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 ay. Peki tamam da bu ceza yemeyecek mi bunlar?
Fred. Amrabat.
He?
Ne cezası, ne yaptık ya?
Şimdi Galatasaray'a otuz sekiz tane kısmı kapatma cezası geldi.
Şimdi top yere inmeden Koray'ın kapatmış havalandırdı Çalma.
Şimdi federasyona söylüyorum, federasyona sesleniyorum.
Djiku.
Bu küfürlere Fener'e ceza gelecek mi, gelmeyecek mi?
Çalma. İkili mücadelede aldı önüne.
Abi gelmiş galiba
Pası verdi Tiyaniç'e.
Aa!
biliyor musun?
Tiyaniç.
Çok be yapma be, vuramadın oğlum be.
Vallahi var ya.
Gelmiş mi?
Öyle vurulmaz ona be. Ona böyle
Abi
Tribünlere bir
çakacaksın ona.
Yusuf Ayçiçek mi?
kısmına geldi diye biliyorum yine.
Yunus Ayçiçek mi? Abi
Neyse, yapacak bir
biraz Boğaz'ın efendisi
Fenerbahçe çok
şey yok.
olun abi.
hata yaptı.
Boğaz'ın efendisi.
Stoperde yani ilk golde bence onun hatası.
Topa değerken oyun devam ediyor.
Ayçiçek değil, kabak çiçeği. <laughs> Orada faul bile yok.
Oy şu anda var ya, hakeme, valideye yani hakemin validesine çok büyük küfür var.
İşte yaşananlar. Salvatore Foti.
Tamam da bunlar bir uzak.
Anneye, anneye şu an küfürler var.
Ya tamam da bunlar futbol da bilmiyorlar. Öğrensinler, orada faul yok.
Ama orada sarı yerde yok ya.
Topa vuruyor adam, ayağını kaydırıyor.
Baba saçmalama baba, sarı kart var orada ya.
Ya bak, bak böyle giriyor bak. O giriyor o üstüne.
Ya tamam baba ya.
Konuşma hadi. Ya orada faul falan yok.
Ya hadi hadi.
Hadi yallah.
Harbiden bu kadar da yapma ya.
Arada oynadı En-Nesyri'ye. En-Nesyri çaprazda şut kaleciniz. İkinci pozisyon. Tadic çevirdi.
Aferin evlatlarıma.
İlk yarı Fenerbahçe sıfır, Göztepe
Girdi ve
Dört dakika yüz altmış altı dakika oldu.
bir. Yani Fenerbahçe şu anda bir tık daha kötü oynuyor diyebiliriz.
Göztepe bir. İlk yarının skoru değerli futbol severler.
Göztepe kazanacak bugün, Göztepe.
Zamanlarının
Attığıma bak istiyorsan.
<laughs> Bakayım. Daha maç başlamadan bütün stadyum ceza aldı. Ben diyeyim uzun süredir böyle bir nefret görmemiştim yazmış Kaan.
İkinci yarı başladı. Bakalım neler
Bütün stadyum cezalı.
olacak, izleyip göreceğiz.
Neler olacak, neler olacak. Maydanozlu köfteler olacak.
Bizim seyircimiz bitmez Apocuğum.
Hatun'um, sen İzmirlisin ya. Senin takımın tüylerini yoluyor Kanarya'nın.
Ya nerede onun takımı, Karşıyaka o ya. Annem Karşıyaka'yı destekliyor.
Karşıyaka'sı ya, ne alaka ya.
Hayda!
En-Nesyri!
Bak şimdi şaka yapıyorum ha.
Ya Allah Allah! Göztepe gol yedi. Aynur! Bak sen İzmirlisin ya. Senin takımın gol yedi.
Ne olacak?
Senin takımını, senin takımını oturttular.
Beraberliğe çeviriyorlar kırk beş dakika.
Yok böyle bir şey. Yok böyle bir balık gol. En-nesyri.
Aptal.
En-nesyri.
Defansın hatasına bak. Bak adam bomboş orada. Allah aşkına nasıl vurdu onu?
Yok böyle bir gol.
Bak şimdi bak nasıl vurduruyor bak şimdi bak bak bak. Bak bomboş bomboş.
Bilardo topu gibi önünde kaldı.
Ya Bomboş ya.
Amrabat! Amrabat!
Arda bu kadar sevinmedi amına koyayım.
Fenerbahçe şu an coşku içerisinde. otuz beş buçukluyuz, Karşıyakalıyız. Baba bu pijamaların linkini sormuşlar senden. Nereden aldın diyor.
Ya Doğu, gördün değil mi?
Fenerbahçe top
Düşme Doğu kardeşim, düşme.
Ya. kırk beş dakika. Ha?
Ya bir dakika.
Galatasaray ne yapar onu biliyor musun? Parçalar. Galatasaray sahasına geldiği zaman.
Sen Dinamo Kiev'e top mu oynadın?
Ya boş ver.
Sen top mu Oynadın mı?
Ya boş ver. Biz geçirir gideriz ya. Biz boş ver.
Şunun linkini sormuşlar.
Ya boş ver.
Nereden aldın diyorlar.
Yerin linkini bokunu.
Nereden aldı diyorlar ya.
Ya sana ne ya?
Ya onlar soruyor ya.
Ya hadi Cengiz sen hadi.
Alacaklarmış onlar da.
Hadi.
Hayır ne kadar aldın bunu?
Ya Cengiz açık küfür ettirme ya.
Anne.
Manyak ulan bu Cengiz. Hayır bu Cengiz'den manyak senin oğlun ha. Fener'i tutuyor orada şey yapıyor. Şey yapıyor.
Niye Fener'i Ya niye Fener'i tutayım ya?
Allah küfür yersin bak Cimbomlulardan. Bak söyleyeyim sana.
Bana ne, ne olursa olsun.
Cimbomlulardan küfür yersin haberin ola.
Ya sen Göztepe'yi tutuyorsan ben de Fener'i tutuyorum.
Fener ya-
Sen Göztepe'yi tutunca bir bok olmuyor. Fenerbahçe maçında destekliyorum Trabzon'u, bir şey olmuyor.
Hadi.
Ben Amrabat deyince e ne oluyor? Ayrıca Fenerbahçe'yi desteklemiyorum. Babam Göztepe'yi tutuyorsa ben de Fener'i destekliyorum.
Ya destekle,
Fenerbahçe'yi yalnız bırakmıyorum. Yoksa
Helal olsun be Cengiz Ambeler be.
Kadar destekle.
Yok, yoksa
Kana geçirecek Galatasaray hepinize. Hepinize. Kanarya'ya da, sana da, alayınıza.
Kim kimi geçirir belli olmaz.
Alayınıza gider, alayınıza.
Belli olmaz.
Bak, alayınıza gider.
Aa, rehavete kapılmışlar ha.
Abdü görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi Abdü?
Görüyor musun abi? Bak siz de rehavete kapıldınız şimdi sıra geliyor.
Yok yok. Yok yok bunlar değil mi? Önce bunlar değil mi Abdü?
Evet evet önce bunlar, önce bunlar Sıra geldi, sıra geldi.
Aferin. Aferin Abdü. Aferin oğlum. Tut Abdü. Abdü tut oğlum. Abdü tut.
Sıra geldi.
Abdü Antalya'yı engel lan.
Dinamo Kiev'i yensene kardeşim.
Sana ne?
Fenerbahçe'yi desteklediğimden değil, son olaylarda Göztepe'nin bize yapmış olduğu yanlış hareketlerden dolayı Göztepe'yi hiçbir zaman desteklemiyorum, tutmuyorum.
Ay, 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 ay.
Onu söyleyeyim. O yüzden İstanbul takımını tutuyorum. Alayına gider, kralını üzer, ölüm olsa bile en önden gider.
Alayına gider. Alayına da gider
İstanbul, İstanbul. Sen maziyi unutmuşsun.
He, alayınıza.
Bu arada sen Göztepe Göztepe diyorsun.
Sen kaçıncısın ya?
Ga- Galatasaray'la ya Galatasaray Galatasaray'la da Göztepe'nin arası yok şu anda, onu söyleyeyim sana.
Ne mahallesinden bahsediyorsun lan?
Diyorlardı.
Hadi öyle yürü hadi.
Vallahi billahi ya.
Hadi oğlum hadi. Siz de öyle geliyor hadi. Getir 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 İrfan Can kahvesi.
Olmuş.
Hanım İzmir'di, ben de
Aynen, En-Nesyri'nin kafadan önce bir İrfan Can kahvesi iç.
İzmirli oldum bugün.
Ya annem İzmirli değil.
Bugün İzmirliyim.
Annem İzmirli değil ki.
Ya böyle ya.
Annem Karşıyaka'lı otuz beş buçuk.
Ya sen Karşıyaka İzmir değil mi manyak hadi yürü.
Hayır otuz beş buçuk.
Tamam hadi lan yürü.
otuz beş buçuk. Bir gelir misin Allah rızası için gel ya.
Öyle şey mi olurmuş bu manyaklar?
Gel. Ya bir gel bir gel. Bir bırak bir gel.
Lan oğlum öyle şey mi olur lan?
Anneciğim kendin söyler misin? Göztepe'yi mi tutuyorsun? Karşıyaka'yı mı?
Hayır Göztepe'yi tutuyor tabii
Nerelisin? Doğum nere?
Ben İzmir Karşıyaka'lıyım.
Göztepe İzmir takımı değil mi?
İzmir Karşıyaka'lı.
E tamam Göztepe'yi tutmuyor musun ya?
Bir dakika. otuz beş buçuk ne oluyor?
otuz beş buçuk Karşıyaka oluyor.
Heh. İzmir olmuyor.
Ya Allah Allah Göztepe'yi tutmuyor mu yani? Manyak manyak konuşma.
Hayır tutmuyor. Niye?
Ben tutuyorum ulan.
Karşıyaka'yı tutuyor ya.
Siktirin gidin hadi yürü.
Mümtaz abi ayrılmayın.
Oha oha.
<laughs>
Yaptı ceza sahasına.
Ay! En-Nesyri! En-Nesyri!
Bak.
Ya yürü git. Çıkın.
İrfan Can kahvesi zehir oldu.
Adeta havada asılı kaldı.
Asılı kaldı En-Nesyri.
Ya yürü git oğlum şuradan. Kalk ya yanımdan oturma. Gidin biraz ya. Kalkarım şimdi ha.
İzmir takımına oturttular.
Nasıl olsa kucağa geleceğiz. Kucağa bizim kucağa. Bizim kucağa geleceğiz. Bizim
Oo.
Baba son son çare de bu, son çare.
kucağa.
Ama öyle bir oturtma yok bak doksana.
Kucak kucak kucak.
Bizim kucağa gelecekler bak.
Bak bak öyle bir gol yok.
Dört maç sonra. Bak dört maç sonra.
Öyle bir gol yok.
Beş, beşinci maç. Beşinci hafta kucakta.
Ee, siz de bize, siz de bize kucağa.
Galatasaray kucağına.
Siz de bize kucağa geliyorsunuz.
Ha. Ya ben sen koyduk geçtik ya size.
O zaman ne yapacaksın? O zaman ne?
<laughs>
Beş tane attınız biz size ya.
Koyduk geçtik. Ya o oğlum dikte değil abi ya.
Ne, ne olacak?
Dikte, dikte böyle geçirdik.
Süper. Ya Süper Kupa bu da böyle Allah Allah.
Ha, yürü hadi.
Süper Kupa ayrıca Türkiye'nin en, en büyük kupası. Ha. Süper Lig mi Süper Kupa mı?
Ya utan, ya sen nereye gidiyorsun adamsın? Kaçıncısın ulan utanma. Ben yüzü küme gideceğim ben.
Bu sezonun en iyi kafa golü.
Hikaye, şimdi koyacaklar şimdi. Berabere biter bu maç.
İkinci yarıya iki değişiklikle başladı Fenerbahçe.
Göztepe'ye şu anda büyük küfürler var. Of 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 bak sesi kıstılar bak.
Bu maç berabere biter bu maç.
Bak.
Savunmaya döndü gibi gözüküyor Sarı
Ya göreceğiz şimdi ya.
Bak.
lacivertliler.
Bak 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 büyük küfürler var bak.
Ya Fenerbahçe ceza
Sol bekte
Aç,
yer mi
Oğuzhan yakın.
bak açıyorum
yemez mi göreceğiz.
Savunmanın önünde Fred Amrabat.
açıyorum sesi
On numara pozisyonunda
Ya bak tamam.
ama hala duyulmuyor.
Szymański.
Ya göreceğiz.
Sesi kıstılar.
Bakalım federasyon Fenerbahçe'ye ceza verecek mi vermeyecek mi?
Sağ kanada yakın yine.
Federasyonun peşindeyim bundan sonra.
En-Nesyri iki gol orta pozisyonu. Fred koşuya devam etti. Orta.
Oy!
Ay ay ay.
Daldı amına.
Ay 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 ay. Oğuz Aydın.
Ulan yuh kaleciye bak öküz oluyor ya. Kodumun çocuğu.
Aha!
Balkon sefası.
Balkon sefası.
Bambaşka bir ikinci yarı.
Mutfakmış.
Yavşak. Kalecinin yediği gole bak.
La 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 la.
Ya yürü git oğlum, bana ne ya? Bana ne kardeşim, bana ne?
Bana ne mi?
Kahve, kahve güzel mi?
altı puan çakmışım. altı puan.
Ka kahve güzel mi kahve?
altı puan çakmışım.
Kahve güzel mi? Ya kahve güzel mi kahve?
Abi harbiden objektif ya, ben çok onu seviyorum.
Ananı sikeyim, patladım.
altı puan çakmışım.
Yürü hadi. Hadi yürü.
Doğru söylüyor.
Bu arada arkadaşlar geçen gün bir talihsizlik yaşadım. Kameranın önün üstünden araba geçti. Telefonu düşürdüm. İki, tane, iki araba tekerleği üzerinden geçti. Lensler kırıldı. Şu anda belki biraz bir buğulanma var. Lensleri değiştireceğim. Ama Mümtaz Reis'in kızarmasını engelleyemem. Mümtaz Reis'in kızar, kızarmaması için bir şey yapamam şu anda.
Bana ne oğlum?
Yapamam.
Beni ilgilendiren bir durum yok. Ben altı puan koymuşum. Öndeyim ben, önde. Yürü. Anca gidersiniz. Allah'ın kuşları. Manyaklar. Allah'ın manyakları. Ben altı puan çakmışım.
Baba çok büyük küfürler var hala bak. Bak. Büyük küfürler var, kıstılar sesi. üç bir oldu tabii. üçün biri. Oh, soğuk su da içiyor.
Şimdi federasyonu göreceğim ben. Her hafta federasyonun peşindeyim. Her hafta bağıracağım. Bakalım Fener ceza yiyecek mi yemeyecek mi? Göreceğiz bakalım hadi.
Ya ne yaptık da ceza yiyeceğiz biz ya? Ne yaptık? Bir bilen var mı? Biz ne yaptık abi?
Benim hiçbir fikrim yok.
Ne yaptık ya?
Abi.
Kime sövdük abi? Kime sövdük ya?
Atayım mı videoyu?
Oha ya abi ya. Oha ya.
E, kısmını kapatıyorsun Tabii Galatasaray.
Abi stadyuma karışamam.
Evet, küfürleri saymış Mümtaz Reis. otuz sekiz tane küfür etmişler.
Bize sövdük, biz yedik.
otuz sekiz kere.
otuz sekiz kısmını kapat Galatasaray'ın.
Tamam bize de otuz sekiz blok. Tamam bize otuz dokuz blok verin lan. otuz dokuz blok verin bize.
Küfürler Fenerbahçe'ye yapınca bir bok yok. Esas küfürü bundan sonra göreceğiz.
otuz dokuz blok.
Galatasaray'da ne küfürler gelecek ne küfürler. Ne küfürler gelecek şimdi.
Vallahi bir şey diyeceğim. Galatasaray küfür ederse ben federasyonun takipçisiyim, onu söyleyeyim. Galatasaray'da küfür ederse bundan sonra ben federasyonun takipçisiyim. Onu da şimdiden söyleyeyim.
Fenerbahçeli arkadaşlardan, kardeşlerden, abilerden. Yani şu küfürü biraz azaltmanızı rica ediyorum. Çoluğumuz var, çocuğumuz var. Yani bakın hala bak, bak yarım saat olmuyor.
Ya mübarek günde mübarek günde.
Yani, Ya baba sen de var ya.
Ya, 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 ya.
Bu sömürüsü yapma elini.
Allah Allah, Galatasaray kısmına ceza Hadi.
Allah aşkına ya. Hadi Allah aşkına ya. İstanbul, İstanbul, İstanbul.
Ya abi bu ne ya? Bize hem federasyona şikayet ediyor hem Allah'a şikayet ediyor. Bu ne ya? Nasıl bir adam oldu?
Tövbe, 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 tövbe,
Nasıl bir adam oldu Mümtaz Reis ya?
İstanbul. Bir daha söyleyeceğim. Ne olursa olsun. Sev sevme Ali Koç'a yapılan bir saygısızlık vardı.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Affet, yaptık bir hata.
Kontrol.
İttirdiler, düştü.
Pjanic.
Bir kulübün başkanına onu
Yaptık bir hata ya Rabbim.
Müdahale.
yapamazsın.
Ama onlar da yapıyor.
Yaparsan bu küfürleri
Onlar da yapıyor. Aynısını onlar da yapıyor.
yersin. Ben sana söyleyeyim. Senin kendi kulübün başkanına o hareketi yapsalar sen Türkiye'yi ayağa kaldırdın.
Bokele.
Ya beni ilgilendirmiyor.
Heliton.
Vallahi bak hiç beni
Romulo.
Ben o işlere bakmıyorum.
ilgilendirmiyor deme. O, o, o hareket yapılmaz.
Miroshi'den tek top sol kanada.
Ben size söyleyeyim. O yüzden Fenerbahçe'nin yenmesini tebrik ediyorum.
Calma. Romulo.
Hakkıyla da yeniyor. Şu an geçiriyorlar hakkıyla, ben sana
Miroshi.
Yani kendini bilmez bir tane adam yaptı diye gör.
söyleyeyim.
Yeniden Calma.
Fark etmez, sen kulübün
Hadi ya
Kaydıran
sen kulübün
yürü hadi.
En-Nesyri.
başkanına yapıyorsun ya.
Aa, hadi oradan.
O kulübün başkanı temsil ediyor kulübü.
Tamam bir ahlak, bir ahlaksızın biri yaptı diye
Fenerbahçe'yi. Allah Allah.
Deniz.
kulübe muhalefet.
O zaman o ahlaksızı içeri atacaksın.
Hadi öyle yürü yürü.
Attın mı içeri?
Malcolm Bokele.
Attın mı içeri?
Neyi içeri atıyorsun ya?
O, o yapanı.
Manyak mısın? Sokakta adam kalmaz lan.
Heliton.
Ya Allah geç, geç.
Öyle yapmaktan adam
Aradan
O zaman o zaman hiç
alsalar.
pas geldi.
konuşmayacağım.
Öyle yapmaktan
Topu
O zaman
adam alsalar.
arkadaşları yok o bölgede.
ya o zaman konuşmayacağım baba.
Top İrfan Can'da kaldı.
Sokakta adam kalmaz adam. Ceza verirsin bir daha maça sokmazsın.
Ya ben de diyorum
Kalamaz.
Talisca eşi story. Ben tanımıyorum ki hanımefendiyi.
Ben de tanımıyorum valla.
ki ben de diyorum ki bu küfürleri o
Maalesef.
Arda Arda göreve.
zaman
Arda göreve.
yersin.
Futbol severler.
Yersin yani, Allah Allah.
Yersen karşılığını da görürsün.
Hemen bakıyorum.
E zaten
Takımları üç bir önde.
Tempolu başlayacağız bundan sonra.
karşılığını gören şu an Göztepe. O yaptığı saygısızlığın şu an karşılığını görüyor.
Tempolu.
Allah Allah.
Bundan sonra bir sen bunu kaçırırsan ne olacak oğlum ya?
Başına. Bokele'nin kalesine.
Bir tane Göztepe atar, üç iki biter. Dediğim gibi. Ama sesin solunun kesildi bakıyorum.
Yatarak müdahale Tadic.
Ne keseceğim bana ne ya Allah Allah. Beni ilgilendiren bir durum yok.
Abi nasıl atayım ben sana bunu?
Sen bugün işte Fenerbahçe
Instasını at direkt. Çete.
Ee, dur. Bir dakika o zaman.
Söyleyecek daha ağzıyla.
Bu yılı da atayım mı?
Söyleyeyim diyecektim de.
Gilded da olur.
Dur atıyorum chat'e.
Almadım instasını.
Mini'yim hoş geldin.
Ben buldum buldum atıyorum chat'e hemen. Hemen bir saniye.
Evet abi. Thank you for everything Suudi Arabistan demiş.
Sorayım.
Ge- geliyorlar.
Oo.
Geliyorlar.
Geliyorlar uçak. Uçak
Geliyor.
Geliyorlar.
bulamadım ama.
Gel ye yenge gel yenge gel.
Abdü.
Yenge gel, yanındakini de al gel.
Abi Abdü ağlıyor.
Yanındakini de al gel yenge.
Lan ne alacağım oğlum, benim Rafa Silva'm var amına koyayım.
Gelin. Yenge gel.
Short'ta sikimde.
Gel yenge gel.
şampiyonluğu da kaptırırsın sana. Bu oyunda sen Konya'ya Konya'ya
Ya ya ya. Ya hadi.
Biz Prime döneminde bu adam bizde miydi?
oyna
Talisca'nın çocuğu var mı lan, Talisca'nın çocuğu?
Bizdeydi. Var. Vardı,
Var
Kaç
var var var.
galiba.
tane? Kaç tane?
beş altı.
Oha.
Ebenin amı.
Dinamo Kiev
Hadi hadi.
Abartma amına.
oyna.
Hadi.
Fenerbahçe şampiyon olur, ben sana söyleyeyim.
Hadi. Şampiyon taraftar.
Çünkü adamlar on yıldır on bir yıldır istiyorlar.
Transferler geliyor.
Bak taraftara
Ya.
Oğlum terbiyesizlik yapmayın lan yengenize. Yavşaklar, terbiyesizlik yapmayın lan.
bak. Ben bak bak şunu söyleyeyim arkadaşlar.
Ardından
Daha bir on bir bekleyecekler ya.
Bak sezon başından beri bak sezon sezon
Bak daha bir on bir bekleyecekler. Bir on bir.
Beko ikili
Tabii tabii.
başından beri taraftarlara özellikle bakıyorum.
mücadelede serbest vuruş.
Beşiktaş'a, Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye.
Tabii tabii. Tabii.
En çok isteyen taraftar Fenerbahçe taraftarı.
Ya hadi git şöyle biz varken.
Görmüyor musun şunu bak.
Ya onlara mı gideceksin biz varken ya yürü gider.
Ya <laughs>
Hadi oradan.
Kazandı.
küfür mü ediyorlar da kısıyorlar sesi? Ben onu anlamıyorum.
Miroşi.
Şu an küfür yok.
Küfür ediyorlar mı?
Hayır.
Miroshi'den pas.
Şu an küfür yok.
Sol kanada.
Niye sesi kısıyor?
Bilemem ben küfür var olmasa ederler mi? Niye kızsın?
En geride
Bak adam nasıl bağırıyor bak gözünü yırtıyoruz. Kızsan da önleyemiyor.
Ya tamam. Ya fark Ya cezayı göreceğiz şimdi var mı yok
Küfür yok şu anda.
Sol kanada.
ya.
Küfür yok şu anda diyor.
Taç.
Tribünü duyuyorum amına
Yardımcı hakem yine bayrağını kaldırıyor.
Eğer
Aa, pardon.
Topun tamamı dışarıda.
doksan dakikada küfür
Galatasaray küfür ediyor abi şu anda.
Ya tamam işte.
etmeyin ya.
Cezayı yemezse bundan sonra...
Ben de diyorum niye kısıyorlar sizi?
Bakın eğer federasyon bu küfürlere ceza
Oğuz taç atışı.
Stadyumunda yaptıydık aynısını abi, hakkınız var.
vermezse bundan sonra bütün Galatasaray maçlarında federasyon istifa sesleri duyacaksınız. Bak gayet açık söylüyorum.
Nasıl yani ya?
Aldıran Maksimum. Bundan sonra beğenmiyorlar Maksimum.
Sen de diyordun baba bir şeyler. Yok şöyle yok böyle bırak Allah aşkına.
Futbolcu ama biraz ferdi oynuyor.
Saint-Maximin'i hareketlendirdi savunma arkasında.
Ben kötü futbolcu demiyorum ki.
Ya demedin ama.
Topa yakın
Ferdi futbolcu oynuyor.
Verdi verdi oyun aldırıyor maçı.
Ya Ferdi oynuyor. Takım oyunu oyna ama iyi oyuncu. Ha bıraktı Göztepe bıraktı.
İkinci, ikinci yarı harbiden on numara top oynadı Fenerbahçe.
Ya bıraktı Göztepe. Birden sonra bıraktı oynamıyor. Moraller de bozuldu. Oynamıyorlar. kırk beş dakikada oynanan futbola bu futbol arasında.
E tamam Fenerbahçe iyi oynadığı için oynayamıyor. üç tane atmış. Moral tabii bozulacak baba sen de Allah aşkına.
Ya
Bir kez de de ki Fenerbahçe iyi oynadı, bastırdı. Yaptı yapacağını gösterdi.
Fenerbahçe iyi top oynamıyor kardeşim. Bitti o kadar.
Oynamıyor mu?
Oynamıyor.
üç tane gol babam var.
Hiç kimse beğenmiyor Fenerbahçe.
Kim attı üç tane golü?
Boş ver, hikaye yok. Avrupa'da çıkıyor bak. Avrupa maçları. Türkiye'de depolar çıkmıyor.
Bu maç için söylüyorum.
Galatasaray'ın deposu bak Galatasaray'ın deposu Türkiye Ligi'nde rekabet olmadığı için bak Türkiye Ligi'nde rekabet yok.
Ama o değil. Doğru.
Türkiye takımları lig, e, şeyler Süper Lig takımları hepsi gevşek.
Ya bu maç bu maç iyi oynadı mı oynamadı mı?
Ya beni- o- ben iyi oynamıyorum Fenerbahçe.
Bu maç.
Ben bana ben maça bakmıyorum. Fenerbahçe genelde iyi oynamıyor. Bunların bak Galatasaray da iyi oynamıyor. Ben Galatasaray'ı eleştiriyorum.
Ya bu maç oynadı
Beni ilgilendirmez, ben bu maça bakmıyorum.
<laughs>
İkinci yarı nerede Göztepe meydanda yok. Onun için rekabet diye bir şey yok.
Fenerbahçe oynadığı için yok.
Aa, o sana göre.
İlk yarı Göztepe oynadı. Bak ilk yarı Göztepe iyiydi, Fenerbahçe oynamadı.
Bak, o sana göre ya.
İkinci yarı Ya baba Ben sana hiçbir şey
Ya o senin yorumuna göre. Öyle bir şey yok. Fenerbahçe, Fenerbahçe yani Mourinho bu sene Fenerbahçe'ye iyi top oynatmıyor.
Havalandırdı ceza sahası içine doğru. Kafa vuruşu. Romulo havalandırdı.
Derken Göztepe attı. Dakika seksen iki. Göztepe Koray Günter.
Romulo seken topu çevirdi. Topu gönderiyor.
Göztepe olmaz.
Umutlandın mı?
Ben ne umutlanacağım, onlar umutlandı. Bana ne ya?
Ya bir umuttur ya.
Bak bana fark etmiyor ki kardeşim, ben birinciyim. Yani berabere kalmış, yenilmiş.
Hiç önemli değil mi?
Bak bizim için önemli değil.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Ay koydu, ay koydu.
Son anda çıkardı.
Ay, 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 Allah.
Rovaşata attı hem de. Ne vurdu lan?
Orada bir kalbimiz durdu bu arada ya.
Vallahi köşeden aldı lan.
Bu kritik topu.
Allah köşeden almış. Ne şans ya.
Lan Talisca'nın uçak daha akşam ne uçak takibi? Tamam oğlum ya, akşam sen takip etmeye devam edersin, bana haber verirsin Insta'dan.
Mal.
Şans mı yetenek mi?
Mal mal. Mal.
Kadıköy'de son düdük. Fenerbahçe üç, Göztepe iki. Mümtaz Reis üzgün ama ona göre üzgün değil tabii ki de.
Niye üzgün olayım ya? Bana ne ya? Bana ne?
Bitsin sonra açacağım tweetleri arkadaşlar.
Aynısı Fener'de var. Galatasaray'daki defans hataları Fener'de de var. Üç tane atıyor, iki tane yiyor.
İlk yarı
Galatasaray üç tane atıyor, iki tane yiyor. Aynı şeyler devam ediyor.
İlk yarı Göztepe oynadı, ikinci yarı Fenerbahçe oynadı.
Yani fark etmiyor. Ee, yani.
Maçı Fenerbahçe hak etti. Kazandı. Arkadaşlar videoları be- beğeniyorsanız lütfen like atmayı, emek harcıyorum, destek vermeyi, kanala ab- abone olmayı unutmayın. Yarımada'nın maçları yine söylüyorum. U on yedi A takım bütün maçlar Cengiz Han Beller kanalından gelecek.
Forza yarımada F K.
Arkadaşlar desteğinize ihtiyacım var. Orayı takip edin. Son söz Mümtaz Reis'te.
Evet. Yani Fener galibiyeti hak etti ikinci yarı. Birinci yarı sıfır, futbol sıfır.
He şunu söyle ya.
Bak birinci yarı kırk beş dakika futbol diye bir şey yok.
Ben birinci yarı demedim zaten. Evet doğru.
Sıfır, sıfır elde var sıfır. İkinci yarı bir sıfıra yaptı Göztepe sözde aklı sıra ama Fener daha iyi oynadı. Ama iki tane de gol yedi. Ya onu söyleyeyim. Yani aynı ya aynı hata aynı hatalar Fener'de var kardeşim.
Tam elini sıkacağım ama iki tane ama iki tane gol ya.
Var var doğru söylüyor.
Ya üç tane
Şu anda Fenerbahçe'de, Galatasaray'da çok kolay gol yiyor abi. Çok kolay gol yiyor.
Üç atıyor, iki yiyor.
attı ama.
Yarın öbür gün üç atar, üç yer. Galatasaray'ın yaptığı gibi. Aynı defans hataları Fener'de de var. Söylüyorum işte.
Bakalım e, Diego Carlos ve Skriniar'dan sonra bizim bu stoper hattı nasıl olacak? Çok merak ediyorum.
Hayırlı geceler, iyi akşamlar hepinize.